Artık seninle duramam Bu akşam çıkar giderim Hesabım kalsın mahşere Elimi yıkar giderim Sen zahmet etme yerinden Gürültü yapmam derinden Parmakların üzerinden Su gibi akar giderim Artık sürersin bir sefa Ne cismim kaldı ne cefa Şikayet etmem bu defa Dişimi sıkar giderim Bozar mı sandın acılar Belaya atlar giderim Kurşun gibiyim, mavzer gibi, dal gibi patlar giderim. Bozar mı sandın acılar Belaya atlar giderim Kurşun gibiyim, mazer gibi Dağ gibi patlar giderim Kaybetsem bile her şeyi Bu aşkı yırtar giderim Sinsice olmaz gidişim Kapıyı çarpar giderim sana yazdım şarkıyı Sazımdan söker giderim Ben ağlayamam bilirsin Yüzümü döker giderim Köpeklerimden kuşumdan Yavrumdan cayar giderim Senden aldım ne varsa Yerine koyar giderim Ezdirmem sana kendimi Gövdemi yakar giderim Beddua etmem üzülme Kafama sıkar giderim Ezdirmem sana kendimi Gövdemi yakar giderim Beddua etmem üzülme خاف مصر خرج